Merhaba değerli aktüel severler, BİM Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki ürünlerimiz iki Ağustos Salı itibariyle BİM mağazalarında satışta olacak. Videomuza başlamadan önce bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu hafta iki Ağustos Salı itibariyle BİM mağazalarında gıda ürünleri, temizlik ürünleri ve kozmetik ürünleri sizleri bekliyor olacak. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. İlk ürünümüz Naturala marka deniz kabuklu halhallarımız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar, güzel bir ürün. Ürün fiyatımız on beş lira elli kuruş. Bir de şöyle diğer modeli var. Yine Naturala marka deniz kabuklu boncuklu küpemiz var. Diğer çeşitlerini de göstereyim arkadaşlar. Ürün fiyatımız on iki lira elli kuruş. Deniz kabuklu boncuklu kolyemiz var. O da bu şekilde. Bir de şöyle farklı olanı da var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Ürün fiyatımız on sekiz lira elli kuruş. Bilekliklerimiz var. İki farklı şekilde. Bu ürün fiyatımız da on beş lira elli kuruş. Lioness marka tarak çeşitleriyle devam edelim. İki farklı çeşidi var. Birincisi bu şekilde. İkincisi de şöyle arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bu kapalı hali. Ürünümüzün açık hali bu şekilde. Ürün fiyatımız yirmi iki lira elli kuruş. Mağara marka ojelerle devam edelim. E, Nude modelleri. Şöyle farklı renkleri de var. Onları da göstereyim. Ve son olarak böyle bir rengimiz var. Ürün fiyatımız on bir lira elli kuruş. Sıradaki ürünümüz Gillette Mach üçten yedek başlıklı tıraş bıçağımız var. Şu şekilde ürün fiyatımız seksen dokuz lira. Bir de tıraş bıçağımız var. iki adet yedek olarak şu şekilde. E, ürün fiyatımız altmış yedi lira elli kuruş. Temizlik ve kozmetik ürünleriyle devam edelim. Fairy'nin sıvı bulaşık deterjanı var. altı çarpı altı yüz elli milimlik toplam içinde altı adet mevcut. Ürün fiyatımız seksen beş lira. Viking marka V C temizleyicimiz var. Premium bir ürün, yedi yüz elli milim. Ürün fiyatımız on altı lira elli kuruş. Sıradaki ürünümüz elli dört Süper Saç Kremi yüz yetmiş milimlik ambalajlarda sağlıklı uzayan saçlar için, güçlü ve parlak saçlar için, bir de anında onarıcı saçlar için kullanabileceğiniz ürünlerimiz mevcut. Ürün fiyatımız otuz dokuz lira elli kuruş. Marmara marka parfümlü sprey kolonyalarla devam edelim. Ee, ürünümüzün üç farklı çeşidi mevcut. Ürün fiyatımız on iki lira elli kuruş. Diğer çeşitlerine de şöyle bakalım. Ee, ürünümüz amber kolonyası, yeşil çay kolonyası Şu okyanus ferahlığı ve son olarak kiraz çiçeği kolonyası. Ürünler yüz elli milimlik ambalajlarda, ürün fiyatımız on iki lira elli kuruş. Maxi Flash marka V C blok ürünümüz var. İkili bir ürün. Ürün fiyatımız on bir lira elli kuruş. Bind Activit bulaşık makinesi tabletimiz var. altmışlı bir ürün. yetmiş dört lira elli kuruş. Palmolive'den duş jelimiz var. beş yüz milim artı iki yüz elli milim. Şu farklı çeşitleri de mevcut. Onları da göstereyim. Ürün fiyatımız kırk dört lira elli kuruş. Güldal marka ocak fırın köpük temizleyici ürünümüz var. beş yüz milimlik bir ürün. Ürün fiyatımız on üç lira elli kuruş. Ernet marka sirkeli temizleyicimiz var. iki litrelik şöyle ambalajında, onu da göstereyim. Ürün fiyatımız yirmi altı lira elli kuruş. Bu ürün yakın zamanda gelmişti. Tekrar geldi arkadaşlar. Selsil marka genel amaçlı mucize temizleyici bir ürün. beş yüz gramlık ambalajlarda. Şöyle kullanabileceğiniz ürünleri de göstereyim. Ee, ben daha öncesinde almıştım. Gayet güzel bir ürün. Ürün fiyatı on üç lira elli kuruş. Bingo marka sıvı çamaşır deterjanımız var. dokuz yüz yetmiş beş milimlik bir ürün. Ürünümüz bu şekilde. Ürün fiyatımız on dokuz lira elli kuruş. Vernel marka yumuşatıcılar var. bir nokta iki litrelik Vernel Max Romance. Bir de Elegance var. Onu da şöyle gösterelim. Ürün fiyatımız yirmi dokuz lira elli kuruş. Scotch Brite marka bulaşık süngerimiz var. Ürün ikili. Ürün fiyatımız altı lira yirmi beş kuruş. Ece marka körüklü pipetlerimiz var. ellili ürün. Ürün fiyatımız sekiz yirmi beş. mister Green'den üçlü desenli mikrofiber bezimiz var. Şöyle gösterelim. Ürün fiyatımız on dokuz lira elli kuruş. Kahve Dünyası Türk kahvesi var. Orta kavrulmuş yüz gram on beş lira elli kuruş. Organik gazlı içecek çeşitlerimiz var. iki yüz elli milim teneke ambalajlarda. Şöyle Simply kolamız var. Ginger var. Mate var. Limon var. Ürün fiyatımız on bir lira elli kuruş. Sarıyer'den şekersiz gazlı içeceğimiz var. bir buçuk litre, ürün fiyatımız yedi lira elli kuruş. Greta marka zeytinli kekikli krakerimiz var. dört çarpı otuz gram. Ürünümüz bu şekilde. Ürün fiyatımız dokuz yetmiş beş. Meysu'dan ananaslı içeceğimiz var. bir litrelik ürün. Ürün fiyatımız on bir elli. Fusti'den bir buçuk litrelik kavun çilek aromalı soğuk çayımız var. Ürünümüz bu şekilde. Ürün fiyatımız on bir lira elli kuruş. dört çarpı bir litrelik gazlı içeceklerimiz var. Fanta var, Sprite var, Coca-Cola var. Coca-Cola Zero serisi. Ürün fiyatımız yirmi dokuz lira elli kuruş.
Juicy meyveli meyve suları var arkadaşlar. Kayısılı, karışık meyveli, şeftali ve vişneli olmak üzere. Ürünler birer litrelik pet ambalajlarda. Ürün fiyatımız on bir lira elli kuruş. Jenivili çocuk bezleriyle devam edelim. Ürünlerimiz sık sık gelmekte. Ee, bebek bezi seksen ikili Junior yüz elli dokuz lira. Yüzlü Maxi yüz lira. Bir de altı numara yetmişli X large boyu var arkadaşlar. Bu ürün fiyatımız da yüz elli dokuz lira. Q N marka kağıt havlumuz var. üç katlı altılı bir ürün. Ürün fiyatımız otuz dört lira elli kuruş. Sleepy marka ıslak havlumuz var. dört çarpı yetmişli bir ürün. Ürün fiyatımız otuz dört lira elli kuruş. Kağıt grubundaki son ürünümüz Bloom marka parfümlü tuvalet kağıdı, yirmi dörtlü bir ürün. E, parfüm kokusu gayet güzel arkadaşlar. Ürün fiyatımız seksen dört lira elli kuruş. Gıda ürünleriyle devam edelim. Doktor Oetker'den milkshake ürünümüz var. Ürün fiyatımız altı yirmi beş. Biscolata Mood'dan çikolata dolgulu bisküvimiz var. yüz on gram on bir lira elli kuruş. V I P Ice Latte soğuk kahvemiz var. sekizli bir ürün. Ürün fiyatı on üç lira elli kuruş. Ozmo Cornet dolgulu drajeli gofretimiz var. İkili bir ürün iki çarpı yirmi beş gram altı lira elli kuruş. Dimes'ten smoothie karpuz çilek elmalı içeceğimiz var. üç yüz on milimlik ürün. Ürün fiyatı on bir lira elli kuruş. Wafer Master marka kakaolu gofretimiz var. otuz iki gram iki lira yetmiş beş kuruş. Emsal marka çerezlerimiz var. Kabuklu yer fıstığı iki yüz elli gram dokuz lira elli kuruş. Tuzlu yer fıstığımız var. iki yüz gram dokuz lira elli kuruş. Limonlu krema dolgulu kurabiyemiz var. iki yüz gram on dokuz lira elli kuruş. Lupa'dan lollipop şekerimiz var. altı çarpı on bir gram altı lira elli kuruş. Haribo yumuşak şekerimiz var. yüz otuz gram. Bu ürünümüz de sekiz lira elli kuruş. Cips ürünleriyle devam edelim. Patito cheddar jalapeno patates cipsimiz var. yüz otuz beş gram dokuz lira elli kuruş. Doritos'tan taco mısır cipsimiz var. D-Boy iki yüz on sekiz gram on üç lira elli kuruş. Star Crack popcorn sade yüz gram altı lira elli kuruş. Ruffles'tan patates cipsimiz var. yüz doksan üç gram on üç lira elli kuruş. Ve son olarak Nesquik'ten mısır gevreğimiz var. yedi yüz gram. Şöyle kasesi de hediye. Ürün fiyatımız otuz iki lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, iki Ağustos Salı itibariyle BİM mağazalarında satılacak olan BİM Aktüel Ürünler videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.